Başla. Galiba yaratık gitti. Kutudan çıkayım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Rainbow Friends oynayacağız. Amacımız oyuncaklardan kaçmak. Abone olup like atmayı unutmayın. 15 kişi olunca oyun başlıyormuş. Yok, hadi başlıyoruz. Yaratığımızın kendisi bu. Oyun Türkçe.
Başlamadı mı daha? Bir dakika oldu.
Burası bitmesi gerekecek. Başlıyoruz. Bizim aslında bu yöne gitmemiz gerekecek. Bu taraf tuhaf dünya buradan. Ceylan yaptı, burayı gösterdi.
Hmm.
Onun kendisi eğlenceli mi diyecek misin?
Efendim?
Onun kendisi eğlenceli diyecek misin?
Oyun eğlenceli mi?
Eğlenceli.
Wow. Hadi başlasın artık.
Bu reklam bitince birkaç tane daha reklam görünecek. O zaman bitecek. 7 dakikalık video.
Kapatayım mı? Bunlar da kim?
Arkadaşlar. Bence burada nükleer bomba patladı.
Öyle mi?
Yani bütün her yere saçıldı.
Hmm. Başladık mı?
Başladık zaten. Aç aç. Kutuyu aç.
Aç aç aç.
Oh. Kendisi korku oyunu.
Hı. Hmm.
Onda 100 tane yaratık var ama onlar diğer bölümlerde gelecek. Bu çocuk öldü. Arkadaşlar bundan sonra uzun çıkıyor, o da körmüş. Yeşil kendisi.
Hmm.
Evet.
Nerede?
Durdurayım mı? Devam mı? Hadi bakalım. Tamam.
Yok, 2 dakika da değil. Ölürsem.
Ölünce tamam.
Arkadaşlar ölünce video bitiyor.
Ama bu çok böyle bekliyor burada. Kutuda kim var?
Tabii ki de ben varım.
Ha.
Onu yaratıktan saklanmak için kullanıyorum. Yaratık bizi görünce av etmiyor bu arada. Bence kutuyu açalım. Yakınlarda. Bu arada buradaki blok kutulara saklanabiliyoruz. Burası da mağara. Bakın isterseniz paramı. Ondaki kutuları buradan alınıyor. Ondaki kutular. Bunlar da Robux'lar. Şuradaki gördüğünüz paralarla alınıyor. Ben yukarıya gidiyorum. Arkadaşlar 24 tane vuracağız az kaldı. Hadi devam.
Tamam aşkım.
Aç kutuyu çömel. Evet. Bir sonraki tura geçtik. 50 point. 200. Evet. Sırık çıktı başımıza. Bu kara alan çıktı başımıza da.
Yamancığım kapatmam lazım. Çok uzun oldu. Kapatıyorum. Bence bu çok saçma bir video oldu.